Kepez'in her mahallesini bilen, her sokağına girmiş bir adayla yola çıktık.
Biz bir yola çıktık. Hangi yola? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açmış olduğu bir yol. Bizim ortak değerlerimiz var. Atatürk, bayrak, memleket, millet. Biz bunlar için siyaset yapıyoruz.
Siyasi görüşümün dışında olmasına rağmen Mesut Başkanım beni korudu. 10 yıl arkamda oldu. Ankara'ya kadar bir sürü insanlar beni şikayet etmesine rağmen Mesut Başkanım çalışmasını seven bir insan, arkasında olursak mahcup olmayız.
Çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz.